Herkese yeni bir tane, herkese yeni bir tane videoyla merhabalar arkadaşlar. Uzun süredir aranızda yokum arkadaşlar. Bugün sizinle Minecraft oynayacağız tabii ki de. Ee, yapılar falan yapacağız. Şimdi Minecraft'ta geçit alalım. Ben çok severim Minecraft'ı ve şimdi sizinle de oynamayı istiyorum. Açılıyor. Şimdi açılsın bakalım. Bu arada siz Minecraft oynamayı seviyor musunuz arkadaşlar? Ben çok seviyorum. Çok çok. Ee, şurada ise karakterim var arkadaşlar. Bu ablamın ismi. Kendisi koymuş. Şimdi oynaya basıyorum ve burada dünyalarım var. Hayatta kalma dünyasına bence geçelim. Ben arkadaşlar ev yapmıştım. Dün bu dünyayı dün arkadaşlar yaptım. Şey şimdi evet arkadaşlar. <clears throat> Şimdi oyunumuza geçelim. Evet, böyle yatağımız falan filan. Ben yapmışım. Yine de söylediğim gibi dün yaptım bunları. İlk arkadaşlar uyuyalım ki artık akşam. Böyle şunu şam sandığa bırakalım. Yeniden doğmadan noktasına ayarlandı. Ay neden uyuyamıyoruz ya? Neyse şimdi durun. Bakalım. O ne orada sarı sarı. Aa tilki, tilkiyi buldum arkadaşlar. Böyle bakalım, birazcık gezinelim. Aslında bakın bu yeraltı ev. Ben şunu güzelleştirebilirim. Bak mesela halı falan yapabiliriz buralara. Halısı falan yok. Durun. <clears throat> Şimdi şunun için halı falan yaparız. Halımız olmadığı için ben tahtadan yapacağım. Tahta koyacağım altımıza. Ay creeper patladı ya. Allah kahretmesin. Yeniden doğalım. Evet. Gidiyoruz arkadaşlar. Neredeydik? Evet. Arkadaşlar sesim zar zor geliyorsa kusura bakmayın. Aa, şöyle kıralım. Aa, ne yapıyorsun lan sen? Beni mi öldürmeye çalışıyorsun?
Aa! Lan bu ne yapıyor? Şöyle. Şimdi yeniden odun kırmaya devam edelim bence. Şimdi bu kadar yeter mi ya acaba? Bunları kıralım. Sandığımıza da odun koyarız. Odun da olur sandığımızda. Böyle kıralım. Evet. Şöyle bu kadar yeter yani. Aa, evimi kaybettim. Ah. Sanırım orada. Evet evet orada. Şöyle merdivenlerimizden inelim. Aa, bu odun burada mı? Aa, bizim evimizin yanını sökmüş. Allah sizi kahretmesin. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz evimizi tamir etmeye. Tabi gördüğünüz gibi evimizin yanını söktüğü için ben de evimizin yanını tamir edeceğim. Ve arkadaşlar şimdi tamirimize başlayalım arkadaşlar. on üç tane toprak topladık. Şimdi tamir etmeye başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle evimizin yanını tamir edelim. Ama çok kötü oldu ya bunun kırılması. Ben şöyle şurayı tamir edelim. Evet. Neden böyle oldu ki? Şimdi arkadaşlar, şimdi aa, şöyle şöyle kıralım ve arkadaşlar şöyle evimizi tamir etmiş oluruz arkadaşlar. Bu arada şey, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, şimdi şöyle arkadaşlar yeniden oyunumuza devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar aa, şöyle bastı. Şimdi videomuza devam edelim. Şöyle. Ay şimdi şimdi şöyle koyalım. Yine bir toprağa ihtiyacımız var. Alalım. Evet. Böyle. Creeper'lar patlatıyor evimi. Evet.
Evimiz hazır. Tamir ettik. Şimdi <clears throat> şöyle yapalım. Odunlarla evimizi güzelleştirelim. Şey yapalım. otuz iki tane otuz iki tane odun olursa tam yeter bence. Yeterli. Şimdi zaten otuz iki tane odunumuz oldu. Şöyle kıralım. Evet arkadaşlar, sonra kırdıktan sonra olacak arkadaşlar artık. Ve arkadaşlar kırıyoruz. Kıralım. Şöyle kıralım. Evet arkadaşlar. Aa, burada dere oluşmuş. Aa, dere ya burası. Evet, dereymiş. Böyle kıralım arkadaşlar. Şimdi şöyle şey yapalım. Kıracağız ve zemin yapacağız buraya tabii ki de. Evet arkadaşlar, şöyle şöyle kırıyorum. Bu arada uzun zaman oldu video çekmiyorum. Şimdi yeniden video çekmeye başladım. Ve hastalığımdan dolayı video gelmiyordu yani. Böyle hep şey oluyordu. Hastaydım. Onun yüzünden video çekemiyordum. Evet. Şimdi onun yüzünden video gelmiyor. Şimdi gelin birlikte <clears throat> koyalım. Şöyle şimdi evimizi yapalım. Şöyle şöyle. Evet arkadaşlar, şöyle. Ay, yanlışlıkla buraya blok koydum arkadaşlar. Evimizi tamamlayalım ve sonra videoyu kapatacağım tabii ki de. Şöyle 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 şöyle. Aa, bu arada merdivenle bir renkte oldu odunlarımız. Çok güzel. Çok iyi bir haber. Evet arkadaşlar. Şimdi bu arada şey, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Videoma da like atmayı unutmayın. Evet, evimiz bombastikom gibi oldu arkadaşlar. Bombastik oldu evimiz. Şimdi şöyle şöyle arkadaşlar. Şimdi evet, bitti. Şimdi herkese e, bay bay diyorum ve videonun sonuna geldik.
Neden beni şey yapmadın, videoda konuşturmadın?
Evet. Ne bileyim. Evet.
Salak mısın? Git lan buradan.
Evet arkadaşlar, bu videonun daha sonuna geldik.
P K X'de yükledim.
Şimdi a, kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın.
İki kişilik ben iki kişilik Minecraft oynuyor.
Sizleri seviyorum. Heh.